Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda hesabınıza uzun bir süre girmezseniz ne olur onu gösteriyorum. Evet, şöyle gördüğünüz gibi karakterlere yükseltme geliyor. Eğer oyunu sildiyseniz ve bir daha yükselt, yüklersenizse uzun bir süre sonra şöyle artışlar geliyor. Şöyle artışları da görüyorsunuz. Oyun kendi istediği karakterlere beş tanesine veriyor ve sizi şöyle bir maça sokuyor. Tabi bu deneme maçı aslında da. Ben göstermek üzere olduğum genelde Frank'e veriyor ama bu hesap Omega kutu hesabından kaldığı için ta Omega kutu varken gelmişti. Ve Omega kutu zamanında almıştım. Ve gösterelim. Frank'le oynayacaktım. Lakin deneme maçı olduğu için gerek yok. Şöyle hesabı tekrardan göstereyim. Bir de on beş günlük hediye şeyleri var. Onları da girip almayı unutmayın. Genellikle Darryl'e veriyor. Genellikle Darryl'e verdiği için de böyle oluyor. Bir de şöyle bir şey. İkinci gün buz veriyor arkadaşlar. Oyuna girmenizi tavsiye ederim. Yani genelde herkeste buz olmasının sebebi o. Şöyle görüyorsunuz hesabı Omega iki. üç tane hesap açmıştım. Videosunu bilenler bilir. dört hesabın şeyini yapmıştım. üç hesabın Omega kutu açılımı yapmıştım. Ta o zamandan beri girmiyorum. <clears throat> Hesapları gördüğünüz üzere böyle gözüküyor arkadaşlar. Ee, şöyle bir müzik sesini kısalım. Gerçi siz duymayacaksınız da kıstım ben oraları. Ee, şöyle bir ha, bir de Brawl Pass şeyi varmış. Onları da bir alalım. Bize oyunu öğretiyor ya. Bir çık be. Bir çık şuraya bir gel. Evet, hangi karakteri yükseltsek? Tabii ki de Colt. Colt oynaması en zevkli karakterlerden biri. Hangi aksesuar? Hızlı dolumu alalım. Hızlı dolum daha güzel. Şöyle bakıyoruz. Bir de Darryl'i yükseltelim. Tamam, Darryl altı seviyede kalsın. Şöyle bir Colt'la bir iki maç atalım. Yani şöyle bir iki maç tek de oynayalım arkadaşlar.
Cold-hearted, but I'm just getting started. Got my eyes on the target. No, no, You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty. Say I'm dangerous 'cause I broke all the cages. No, I didn't take it. No, no. There are people that I guess I'll never learn. Every time I break, there's just more pain to burn. So never, never, never learn. Till the battle's won, till kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your
Şimdi maçlarımızı attık. Maçları attıktan sonra bir daha geldim. Diğer bir hesabı göstereyim. O hesaba direkt şey çıkmıştı arkadaşlar. Şu, şu Omega bir. Direkt bas çıkmıştı. O videoyu da izleyebilirsiniz. Çok güzel bir videoydu. Şöyle oyun açılırsa göstereyim. Evet, yine Omega kutu vaktindeki hesap. Ve güzel bir kostümümüz vardı. Omega kutu Daryl çok iyi bir kostümdü. Ee, şimdi oyun bir kendine gelse.
Evet, şöyle Darryl'in efekti vardı. Onu alalım. Şöyle savaşçı Penny. Seç. Zaten Darryl o zaman olduğu için çok iyi. <clears throat> Umarım. Evet, burada da bazı alternatif ödül ya, ne alaka yüz kredi var. Diğer bir kromatik savaşçı ver be ya. Ve Brock aldık. Yapacak bir şey yok. Hele ya bazdan Brock'a düştük. Ne saçma. Ender savaşçı bul. Tamam, yaparız biz bunları. Geç buraları. Evet, şimdi bu hesapla da bir maç atalım o zaman. Şöyle Brock'u bir yükselteyim. Bu hesapla da bir maç atıp videoyu bitirelim o zaman arkadaşlar. Şöyle bazı seçtik. Hazırı verelim. Savaş topunu da verelim. Hadi başlayalım.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight.
Maçımızı izlediniz. Şunu açalım, belki güzel bir şey gelir. Hadi destansı yok. Kapağı koyardık ne güzel. Neyse, olmadı. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dakika, şu Brawl Pass'te bir şey var. Ha, şunu da bir açalım, belki bir şey çıkar. Daha daha de yok, Ender. Tamam, teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.